Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça diyaloglar ve tabirler çalışmaya devam ediyoruz. Evet, bilgisayarla ilgili bakın cümleler veriyordu. Diyalog cümleleri ve en son cümlemizde bilgisayarın, internetin zararları hakkında bir şey söyledi. Ve eziduke, yani şunu da ekleyeyim diyor. Eziduke mine şi'ri beyten. Yani işte şiirden bir beyit daha ekleyeyim. Yani bu işte zararlarına bir şey daha katayım. Ennehum bi imkanihim, yani bu internet üzerinden işte bir takım casuslar veya kötü niyetliler, onların imkanları var. Neye? En testeriku, çalma, değil mi? Hırsızlık. Külle ma fi hasubike, yani bilgisayarında olan her şeyi bir mücerredi sadece en tusile ulaşmakla silke şebeketi, yani o ağın kablosuyla min gayri en teş'ure, yani sen işte şuurunda değilken, yani fark etmeden o internetin senin bilgisayarına ulaşmasıyla bilgisayardaki şeyleri çalabilirler diyor. Hel etmemte kitabete veya tıba'atel ibarati fil hasub. Yani kitabe yazmak demek. Bu tıba'a, bu da aynı manada. Yani ifadeleri, cümleleri bilgisayarda yazmayı tamamladın mı? Neam, evet. Ve ehtacu, şimdi ihtiyaç duyuyorum ila tabiatin. Tabia neydi? Yazıcı. Yazıcıya ihtiyacım var. Niçin? Li estehriceha. Onu çıkartmak için alel evraki matbuaten. Yani kağıda basılı olarak, yazılı olarak çıkartmak için. Hasenen, tamam. Seuveffiru leke tabiaten. Sana bir yazıcı sağlayacağım. Seuveffiru, sağlamak, vermek. Fehavil istihraceha bi esra'i ma yumkin. Yani mümkün olan en hızlı bir şekilde onu çıkartmaya uğraş dedi. Havil, uğraş, çabala. Bahastu an ba'dil müleffat. Bazı dosyaları aradım. Müleffat, dosyalar. Fe'ayanil vusulu ileyha. Fakat onlara ulaşmak beni yordu. Yani bulamadım. A'ya, yormak, bıktırmak. Seteciduha. Onları bulacaksın. Fil müstenedati. Müstenedat ne? Belgeler. Belgeler içinde. Fetefahhasha ceyyiden. Bu iyi ara diyor. Bu tefahhasla bahase bakın aynı manaya geldi.
İnmahatil mahfuzatu min hasubi ve la a'rifu keyfiyete istirca'iha. Evet, inmaha silinmiş, kaybolmuş. Mahfuzat veriler. Veriler, arşiv. Bilgisayarımdan kaybolmuş. Ve la arifu bilmiyorum. Keyfiyete istirca'iha. Nasıl geri getireceğimi bilmiyorum. Semi'tu işittim enne hünake var olduğunu beramiç programların, uygulamaların ta'melu ala irca'il müleffatil mahzufe. Yani o arşiv değil mi? Bu mahzufe neydi? Arşiv dosyalarını geri getirme üzere çalışan programlar. Feleke en tatlubaha, ona bakabilirsin, onu arayabilirsin. Esabel kursel merine. Bu kursel merin disket. Eskiden tabi bilgisayarların ilk yayıldığı zamanlarda disketler vardı. Evet, o disketlere badul huduş, yani biraz çizik isabet etmiş. Yani biraz çizilmiş. Fetevakkafe anil amel. Evet, ne yaptı? Çalışmadan durdu. Fela yumkinu teşgiluhu. Evet, çalışmıyor diyor. Teşgil o da çalışmak demek. Yumkinuke en tucra lehu siyaneten. Yani ona bir koruma uygulayabilirsin. Siyane. Fe yuskalu merreten uhra. Yani bir kere daha onu parlatabilirsin. Yani tamir edebilirsin diyor. Yuskal bu sakala parlamak, çalışmak manasına gelecek. Yecibu en tekume bi iadeti teşgilil cihaz. Cihazı tekrar çalıştırman gerekir. Yecibu gerekir. En tekume bi iade tekrar etmen gerekir. Teşgilil cihaz, cihazı çalıştırmayı. Li tef'ilil bernameç el münezzel ve tenşitihi. Yani programın tef'il, bu da çalışmak. Yani çalışması için, yani harekete geçmesi, faaliyete girmesi için, el münezzel indirilen programın ve tenşitihi ve kurulumu için. Hasenen tamam, ha ene işte ben ed'asu tıklıyorum. Tıklama, edgutu o da tıklama. Tıklıyorum zirre iadeti teşkil, tekrar çalıştırma düğmesine. Şegil çalıştır cihazel arız. Arız neydi? Projektör, gösterme cihazı yani. Projektörü çalıştır. Li tezhara suratu, görüntü gözüksün diye ale şaşeti ekranda. Fakat aşşektu kabisehu. Taktım. Aşşektu kabise fişini demek. Fişini taktım. Zaharatu suratu görüntü belirdi ale şaşeti ekranda velakinneha ancak gayru vadıha. Net değil.
Edir, çevir, adesetehu, merceğini kalilen az çevir ve setettadihu leke, sana netleşecektir. Es-suratu, görüntü inşallah diyor. Ha kat edertuha, işte onu çevirdim. Fehel ittadahat, netleşti mi? Ya ahi, kardeş, havil, çabala, en tekune dakikan, hassas, dakik yani. Hassas olmaya uğraş, fi idaretiha, onu çevirmede. Harrikha, onu ne yap? Hareket ettir, döndür. Şeyen fe şeyen. Yani azar azar, yavaş yavaş döndür. Allik şaşete, ekranı as, allik tak, alel mahmil, taşıyıcıya, yani o ekranı taşıyan alete ve curreha, onu çek, nahvel ala, yukarıya doğru. Lil esef, maalesef, el mahmil, taşıyıcı, atıl, bozuk, kat kusiret, kırılmıştı, ihda atelatihi, yani o işte arızalarının birinde. Atalat, bu da bakın arızalar, bozukluklar. İzen, o zaman allikha, onu as, alel cidari, duvara mübaşareten, doğrudan. Doğrudan duvara as. Taattala hasubi el mahmul. Taşınabilir bilgisayarım bozuldu. Yani laptopum bozuldu. Taattala, bakın bozuldu. Fehtefeti suratu tamamen. Görüntü tamamen ihtefet, gitti. Yani gizlendi, silindi. Aleyke en teteekkede, emin olman gerekir. İnkânel atal, eğer bozulma minel bermece. Bermece yazılım yani. Yazılımdan, programdan kaynaklıysa fel emru heyyinun. İş kolaydır. Ama izâ kânel atal fi kıtâihi, ancak bozulma donanımdan kaynaklıysa, eczai yani parçalarından, alati aletlerinden, mükevvenatihi yani onu oluşturan aletlerinden, feyecibu en yu'rada alel musallih, onun tamirciye gösterilmesi gerekir. Liyestebdile, değiştirmesi için ma taattale minha, ondan bozuk olanları. Taattalat indi, evet bende diyor, bozuldu. Vahdetu icrail ameliyat. Evet, işlemlerin icra birimi, yani o işlemlerin birimi ve zâke, işlemlerin icra birimi derken tabi neyi anlıyoruz? O bilgisayarın anakart işlemci anlıyoruz. Ve zâke bu likesreti inkıtâil kehreba ve tereddüdiha. Yani elektriğin çokça kesilmesi ve gidip gelmesi nedeniyle oldu.
Kâne yenbeği en terbitel hasube, ne gerekirdi? Bilgisayarı bağlaman gerekirdi. Ala munazzimit teyyaril kehrebai, yani elektrik akımını düzenleyen cihaza, yani cihazil himaye, koruyucu cihaza bağlaman gerekirdi. Tura acaba mâzâ asa hâzel cihaz en ya'mele, bu cihaza ne olabilir diyor. Bu maza asa ne olabilir? En ya'mele çalışması ma'a teraddüdül kehreba, yani elektriğin gidip gelmesiyle beraber şiddeten ve da'fen, güçlü ve zayıf olarak elektriğin gidip gelmesiyle beraber acaba bu cihazın çalışması nasıl olur? Yekumu hâzel cihazu bi tanzimi farkil cuhdil kadim. Evet, bu cihaz yekumu bi tanzim, yani düzenli çalışır. Farkil cuhdil kadim el fulteyye, yani voltaj. Burada cuhdil kadim nedir? Yani gelecek olan gerilim farkıyla, onun düzenli olmasıyla ve isaliha ilel cihazil müstehlik, ve onu tüketen cihaza varmasıyla. Hel edhalte fi hasubike, bilgisayarına girdin mi? Ney? Rakmen sırriyen, şifre. Değil mi? Gizli rakam. Litemne'a min istimalihi, kullanılmasını önlemek için. Lem udhil ba'd, henüz girmedim. Velakinneni, ancak arattu zalik, bunu istiyorum diyor. Nezele fi merkezi bey'i eczail hasibat. Bilgisayar parçaları satan merkeze nezele gelmiş. Bakın nezele hani satışa çıkmış manasında. Ney? Müşeggilul ekrasil cami. Evet, komple diskleri çalıştıran. Yani evet, ekras diskler demek. Cami bütün müşeggil çalıştıran gelmiş. Bütün diskleri çalıştıran alet gelmiş. Naam fehâze bu yuşeggilul ekrasel mağdutata. Ekrasel mağduta bu da CD demek. CD. Ve yuseccülü aleyha eyden. Evet, CD'yi çalıştırıyor. Ve onun konuda kayıt da yapıyor. Kesretu inkıta'il kehreba, elektrik kesintisinin çok olması eddet yol açtı ila taattuli a'malina, İşlerimizin bozulmasına, taattul. Alel hasub, bilgisayar üzerindeki işlerimizin bozulmasına yol açtı. İrbit hasubeke, bilgisayarını bağla alel muhtezeletil kehrebaiye.
Evet, nereye bağla? Güç kaynağına. Bakın muvaffirit taka, muhazzenit taka. Bunlar hepsi aynı manada güç kaynağına bağlı. Li yuşaggile lekel hasube, ki senin için bilgisayarını çalıştırsın. Ba'del inkıtai, elektrik kesintisinden sonra takriben nısfe sa'a. Yani yarım saat sonra da çalıştırsın. Yaklaşık olarak. Beşşirni, bana haber ver. Mahiye müddetü teşgilil batarya. Bataryanın çalışma müddeti nedir? Ba'de azliha anil kehreba. Yani elektrikten ayrıldıktan sonra. Mahiye veya bakın müddetu istinzafi batarya hasubik. Yani bilgisayarın bataryasının istinzafı da tükenmek. Tükenme süresi nedir? Hasebel istimal kullanıma göredir. Fakat tuşaggilu el hasube çalıştırır diyor bilgisayarı. Saaten ve nısfen ila saateyni. Yani 1,5 saatten 2 saate kadar çalıştırabilir. Mahiyel müddetül müstagrakatu li şahni batarya hasubik tamamen. Müstagraka bu da süren, sürme müddeti demek. Li şahni, şahin ne? Doldurmak. Bataryayı doldurma. Hasubu bilgisayarının. Bilgisayarının bataryasının doldurma süresine kadar yani. Tehtacul batarya ila rabtiha bil kehreba li müddeti saatin kamiletin li tuşhane tamamen. Tamamen doldurması için bir saatlik bir müddetle elektrik bağlantısına batarya ihtiyaç duyuyor. Kelimelere şöyle bakalım. Evet, ezidu artırmak demekti. Yesteriku çalmak. Bir mücerredi sadece. Silke şebeke ağ kablosu. Kitabe tıbaya yazmak demek. Tabia neydi? Yazıcı demek. Ve şöyle baktık aşağı. Müleffat yine klasörler. Ayani bıktırdı, yordu. Müstenedat belgeler. Bahase aramak, tefahhase aramak. İnmahat kaybolmak, silinmek. Mahfuzat veriler, arşivler. İstirca geri döndürmek. Evet, beramiş programlar demek. Peki şöyle geldik. Kursel merin disket demek. Huduş çizik. Çizik demek. Teşkil çalıştırmak. Siyane tamir koruma. Yuskal tekrar bakın çalışmak. O da aynı manaya gelebilir. Ve şöyle baktık. Tenşit kurulum demekti. Ed'asu tıklamak. Zirre iadeti teşkil tekrar çalışma düğmesine tıklamak. Ve burada cihazel arid Projektör, değil mi? Projektör, projeksiyon cihazı. Şagil çalıştır. Şaşe ekran. Aşşektu taktım. Gabis fiş, fişini demekti. Ve şöyle geldik. Adese mercek. Setettadihu net olacak demek. Edir çevir. Peki şöyle geldik aşağıya. Allik tak. Mehmil taşıyıcı. Cürre çek. Ala yukarıya. Atıl bozuk demek. Ve taattele bozuldu. İhtefet kayboldu. Emin olmalısın. Aleyke en teteekkede. Bermece yazılım demek. Kıta ise bakın donanım demekti. Ve şöyle baktık aşağıya. Ve burada ne diyor? Münazzamit teyyaril kehrebai. Elektrik akımı düzenleyici. Ve mâzâ asâ hâzel cihaz en ya'mele. Bu cihazın nasıl çalışabilir dedi. Ve bi tanzim farkıl cuhdil kadim, yani voltaj gerilim farkını düzenleyen ve müstehlik tüketen demek. Rakam sırriyen şifre, bilgisayar şifresi. Lem udhil ba'd, henüz girmedim. Ve nezele bu fi merkez bey'i eczail hasibat, bu da bilgisayar parçaları satan merkeze indi. Yani geldi demek o çarşıya. Ve şöyle geldik. El ekrasel medguta, bu da CD demekti. Ve aşağıya bakıyoruz. El muhtezeletil kehrebaiye, bunlar güç kaynağı demekti. Batarya, batarya demek. İstinzaf, bu da tükenmek manasında. Ve şöyle baktık. Burada şahni batarya, batarya doldurmak manasındaydı. Burada kaldık. Gelecek bölümde inşallah evet, devam edeceğiz. Diğer başlıkla buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.